Adana'da yaşayan yirmi sekiz yaşındaki Serkan Bozan Haziran ayından beri kayıp. Aylardır hiçbir ize ulaşamayan ailesi cinayet ihtimalinden şüpheleniyor ve tek istekleri ölmüş dahi olsa kayıp evlatlarının akıbetini öğrenmek.
Annem babam perişan halde. Uyku uyuyamıyorlar. Ne yapacaklarını şaşırdılar.
Uykusuz perişan geceler birbirini izledi. Kayıp kardeşinden aylardır hiçbir haber gelmedi. Acılı abi kardeşi hayatta değilse bile bir mezarı olmasını istedi.
Ölüyse de en azından bir mezarın yerini bilmemiz gerektiğini biliyoruz.
Adana'da yaşayan Bozan ailesi oğullarının kayıplara karışmasıyla kahroldu.
on yedi Haziran'dan bu yana kayıp Serkan Bozan'ın ailesiyle arasında bir süredir anlaşmazlık vardı. İddiaya göre kayıp genç şahıs ailesine beni okutmadınız diye sitem ediyordu.
Okutmadığımızı söyledikten sonra sekiz dokuz ay falan aramızda bir mesafe oldu.
Endişeli abi iki ihtimalden şüphelenmeye başladı.
Birincisi orman işletmesinde sigortasız olarak çalıştığını düşünüyoruz. Orada değilse de üzerinde yüklü miktarda para olduğundan dolayı cinayete kurban gittiğini düşünüyoruz.
Abi Mustafa Bozan kayıp kardeşi için perişan halde cinayete kurban gitmiş olabileceğinden şüphe ediyor. Hayatta olmasa bile en azından bir mezarının olmasını istiyor.
Son umudumuz artık bu kaldı bizim. Çıksın gelsin bize anlatsın derdini. Eğer ki hayattaysa biz yine sonuna kadar arkasındayız kardeşimizin.